İndirgenmiş nakit akımları yöntemi, şirketin gelecekte elde edeceği nakit akımının uygun bir oran ile iskontolanıp bugünkü değerinin bulunmasıdır. Tarihsel veriler ve şirketin gelecekteki planları kullanılarak gelecek dönemler için şirketin nakit akım tablosu çıkarılır. Nakit akımlarını hesaplamak için farklı yöntemler kullanılmaktadır. Şirketin dağıttığı kar payı, hissedarların serbest nakit akımı veya firmanın toplam nakit akımı bu yöntemler arasındadır. Nakit akım tipi belirlendikten sonra kullanılan nakit akımına uygun bir iskonto oranı belirlenir. Hissedarlar ile ilgili olan nakit akımları öz sermaye maliyeti ile, firmanın toplam nakit akımı içinse ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti kullanılır. Nakit akımının zamanlamasına göre nakit akımları belirlenen iskonto oranı kullanılarak bugünkü değerleri bulunur. Bu yöntemi bir örnek ile açıklayalım. İlk aşamada değerleyeceğimiz firmaya ait yakın dönemdeki finansal bilgileri bir araya getirmemiz gerekiyor. Bu bilgiler bilanço, gelir tablosu ve nakit akım tablosundan elde edilebilir. Buradaki hedefimiz geçmiş dönem bilgilerini kullanarak gelecek dönemler için bir tahmin yapmak olacak. Tabii şirketin yönetimiyle yakın temasta olup yönetici ve ortakların gelecek tahminlerini bu modellere entegre etmek değerin daha doğru bulunmasına yardımcı olacaktır. Bu örnekte firmanın toplam serbest nakit akımı yöntemini kullanalım. Bu nakit akımı firmanın toplam serbest nakit akımı eşittir faiz vergi öncesi kar çarpı bir eksi vergi oranı artı amortisman giderleri eksi sermaye harcamaları eksi net işletme sermayesindeki artış olarak hesaplanır. Faiz vergi öncesi kar, şirketin bir dönem boyunca elde ettiği faiz ve vergi öncesi karıdır ve şirketin gelir tablosundan bulunur. Şirketin karından kurumlar vergisi ödendiğinden şirketin değeri bulunurken faiz ve vergi öncesi kar bir eksi vergi oranıyla çarpılarak vergi sonrası faaliyet karı bulunur. Amortisman gideri şirketin satın aldığı varlıkların dönemsel yıpranma payını gösterir. Sermaye harcamaları şirketin yaptığı yatırımlardır ve bilançodaki maddi duran varlıkların dönemsel değişimine cari dönem amortisman giderinin eklenmesiyle bulunur. Net işletme sermayesindeki artış ise dönen varlıklar ve kısa vadeli borçların farkını temsil eden net işletme sermayesindeki dönemsel değişimdir. Bu değerlerin tümü şirketin bilançosundan bulunur. Bu hesaplama yönteminde amortisman giderleri vergi sonrası faaliyet karına eklenir. Çünkü amortisman giderleri sadece kağıt üzerinde olan, gerçekte nakit çıkışına sebep olmayan ve sadece şirketlerin vergi yükümlülüğünü azaltmak için devletin şirketlere tanıdığı bir imkandır. Dolayısıyla vergi sonrası faaliyet karına eklenerek kağıt üzerinde yapılan kardan düşüş bertaraf edilir. Firmanın toplam serbest nakit akımının iskontolanması halinde şirketin toplam değerini bulacağımızı belirtmekte fayda var.
Bu değer şirketin öz sermaye ve borcunun toplam değerini ifade eder. Şirketin öz sermayesinin değeri hesaplanmak istenirse ikinci bir işlem ile şirketin borcunun değerini şirketin toplam değerinden çıkarmak gerekir. Şirketin finansmanında öz sermayenin yanında borç kullanılıyorsa firmanın toplam serbest nakit akımını şirketin toplam sermaye maliyeti ile iskontolamak gerekir. Öz sermaye maliyeti için genelde finansal varlıkları fiyatlama modeli kullanılır. Bu formülde R Ö, yatırımcıların şirketin ihraç ettiği hisse senedinden bekledikleri getiriyi temsil eder. Şirket açısından bu getiri beklentisi finansman maliyeti olur. Çünkü yatırımcılar bu getiriyi sağlamayan fiyatlardan şirketin hisse senedini almayacaklardır. Öz sermaye maliyetini formülde R F ile gösterilen piyasadaki risksiz oran, şirketin piyasa riski yani betası ve formülde R M eksi R F ile gösterilen piyasa getirisi ve risksiz oran arasındaki fark, yani gelecek dönemde beklenen piyasa risk primi belirler. Şirketin borç maliyetini bulmak içinse şirketin uzun dönem borçlanma maliyetini hesaplamak gerekir. Şirket tahvil ihraç ettiyse bu tahvillerin vadeye kadar olan getirileri güncel borç maliyetini yansıtabilir. Şirketin uzun vadeli tahvili yoksa şirketin kredi notundan benzer şirketlerin verimleri baz alınarak bir çıkarım yapılabilir. Şirketin kredi notu da yoksa bazı likidite ve borcu geri ödeme kabiliyeti oranlarından şirkete suni bir kredi notu hesaplaması yapılabilir. Son aşamada ise şirketin finansman yapısına göre öz sermaye maliyeti ile borç maliyetinin ağırlıklı ortalaması bulunur. Buna A O S M ya da ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti denir. Örneğin şirket finansmanının yarısı öz sermaye, diğer yarısı borçtan geliyorsa öz sermaye maliyeti ile borçlanma maliyetinin ortalaması alınır. A O S M formülü ekranda belirdiği şekliyle hesaplanır. Burada Ö, öz sermayenin toplam değerini, B ise borcun toplam değerini gösterir. Bu değerleri bulurken bilançodaki muhasebe değerleri değil, piyasadaki güncel fiyatlama kullanılmalıdır. Çünkü şirket şu an piyasadan bu oranlarla finansman temin edebilecektir. R Ö, öz sermaye maliyetini, R B ise borçlanma maliyetini gösterir. Alacaklılara yapılan faiz ödemeleri vergiden düşüldüğü için vergi sonrası borcun maliyetini bir eksi vergi oranı ile çarparak bulabiliriz. Ekranda görülen örnekte firmanın toplam nakit akımı önümüzdeki beş yıl için tahmin edilmiştir. İflas durumu olmayan şirketlerin sınırlı ömrü olmadığından bu şirketin hissedarlarına sonsuza kadar nakit akımı getireceği öngörülür. Dolayısıyla beş yıldan sonraki dönem içinde tahmin yapmak gerekir. Genellikle belirli bir dönemden sonra şirketlerin sabit bir hızla büyüyeceği ve nakit akımının bu sabit oranda büyüyeceği varsayımı yapılır. Sabit büyüme oranı ile sonsuza kadar büyüyen nakit akımlarının beşinci yıl sonu itibariyle değeri ekrandaki formül ile hesaplanır. Burada R A O S M şirketin ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini, G ise serbest nakit akımının sonsuza kadar sabit büyüyeceği oranı gösterir. Tabii burada dikkat edilmesi gereken konu altıncı yıldan itibaren sabit büyüyen nakit akımlarının bu formül ile hesaplandığında ortaya çıkan değerin beşinci yıl itibariyle geçerli olduğu, ortaya çıkan değerin bugünkü değerini bulmak için beş yıl öncesine iskontolanması gerektiğidir. Örneğe dönecek olursak ilk beş senenin serbest nakit akımlarını ayrı ayrı, altıncı sene ve sonrasındaki nakit akımlarının ise biraz önce belirttiğimiz şekilde iskontolayarak ve tüm değerleri toplayarak şirketin toplam değerini bulabiliriz. Bu aşamada risksiz oranın yüzde on beş, şirketin betasının bir nokta iki, gelecek dönemlerde piyasa risk priminin yüzde on olacağı varsayımı ile öz sermaye maliyeti yüzde yirmi yedi olarak hesaplanmıştır. Şirketin borç maliyeti ise yüzde yirmidir. Şirketin öz sermayesinin piyasa değeri üç yüz milyon lira, borcunun piyasa değeri yüz elli milyon lira olduğundan şirketin ağırlıklı ortalama sermaye maliyetini yüzde yirmi üç nokta iki olarak hesaplayabiliriz. Şirketin iki bin yirmi yedi ve sonrasında sabit yüzde on beşlik bir oranda büyüyeceği varsayımıyla iskonto işlemlerimizi gerçekleştirerek firmanın bugünkü toplam değerini üç yüz iki milyon lira olarak bulabiliriz. Bu değerin içinde şirketin borcu da olduğundan şirketin öz sermaye değerini bulmak için firmanın toplam değerinden toplam borcunu çıkarmalıyız. Örneğimizde şirketin öz sermaye değeri bu adımda yüz elli iki milyon lira olarak hesaplanabilir. Son olarak indirgenmiş nakit akımları yönteminde fark yaratan kritik adımların gelecekteki nakit akımlarını tahmin etme, nakit akımları için uygun sabit oranı tanımlama ve nakit akımlarının riskine uygun iskonto oranlarını hesaplama olduğunu belirtelim. Bu sürecin bilimsel bir yanı olmakla beraber öznellik ve tecrübe barındıran kısmı da olduğundan değerleme çalışmaları bu konunun uzmanı Profesör Aswath Damodaran tarafından bilim ve sanat olarak tanımlanmıştır.